MrCep Medya'dan herkese merhaba. Bu hafta aydınlatma kategorisinden üç ürün inceleyeceğiz. Xiaomi'nin alt markası Yeelight'ın iki farklı hareket sensörlü gece lambasını ve yine Yeelight'ın şarjlı masa lambasını bu videomuzda inceleyeceğiz. Önce ürünleri kutudan çıkartıp daha sonra özelliklerine ve nasıl çalıştıklarına bakalım. Yeelight'ın sensörlü gece lambası ile incelememize başlayalım. Gördüğünüz gibi küçük bir gece lambası. Kutunun üzerinde Yeelight logosunu görüyorsunuz. Arkasında ise teknik özelliklerden bahsetmiş. Kutuyu açıp lambayı inceleyelim. Ürüne yakından bakacak olursak tam ortada bir hareket sensörü var. Ön tarafta ise Yeelight logosu mevcut. Logonun alt tarafında ise şarj ışığı var. Hemen alt kısımda da şarj giriş yeri var. U S B B tipi kablo ile şarj oluyor. Arka tarafında ise askısı mevcut. İstediğiniz yere bu askı ile asabilirsiniz. Ya da arka kısımda bulunan mıknatıslı etiketi kaldırarak istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. En güzel özelliği ise mıknatıslı olması. Cihazı yapıştırdığınız yerden kolay bir şekilde çıkartıp şarj edebiliyorsunuz. Ya da başka bir yeri aydınlatması için taşıyabilirsiniz. Geziye, kampa, tatile gittiğinizde çadırınız için de olmazsa olmaz ürünlerden biri haline gelebilir. Özelliklerinden bahsedecek olursak iki bin yedi yüz Kelvin sıcaklığında ışık veriyor. Parlaklığı ise üç buçuk lümen ile yedi lümen arasında değişiyor. Otomatik modda çalıştırırsanız ışığa göre parlaklığını kendisi ayarlıyor. dört ay boyunca tek şarj ile kullanabiliyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi şarjı U S B B tipi şarjla yapıyor. yedi yüz elli miliamper bataryaya sahip. Pilli değil de şarjlı olması gayet güzel. Sürekli pil değiştirmek zorunda kalmıyorsunuz. Portatif olması ürünü işlevsel kılıyor. İster tavanda, ister duvarda, istediğiniz her mekanda kullanma olanağı sağlıyor. Gördüğünüz gibi ışığı kapattığım anda otomatik olarak yandı. Algılama hızı çok iyi. beş metre ile yedi metreye kadar algılayabiliyor. Diğer lambamız ise Xiaomi'nin Mijia gece lambası. Xiaomi'nin diğer ürünlerinde de olduğu gibi bu lambada minimalist ve şık bir tasarıma sahip. Diğer lambadan farkı ise prize takılıyor olması.
Türkiye'deki prizlere uyumlu olması için firma lambanın yanında bir aparat gönderiyor. Bu aparatı şu şekilde lambamıza takıp çalışır hale getiriyoruz. Lambamızı prize takıp özelliklerine bakalım. yüz yirmi derecelik bir hareket alanına sahip. Algılama alanı ise üç ila yedi metreye kadar. Hareketinizi algıladığı anda yanıyor ve bir süre sonra otomatik olarak kapanıyor. sıfır nokta dört volt bir güç tüketimi var. Düşük güç tüketimiyle enerji tasarrufu ve uzun ömürlü kullanım sunuyor. iki bin beş yüz Kelvin bir renk sıcaklığı mevcut. Diğer bir lambamız ise Yeelight şarjlı masa lambası. Kutusunu açıp özelliklerini inceleyelim. bin sekiz yüz miliamper gücünde tek şarjla kırk saate kadar kullanım olanağı sunuyor. Portatif olması en işlevsel özelliklerinden biri. U S B kablo ile şarj oluyor. Toplam yüksekliği on santim. iki bin beş yüz Kelvin sıcaklıkta. Eski tip lambalar yavaş yavaş revaçtan kalkıyor. Onların yerine daha az enerji tüketimine sahip lambalar tercih ediliyor. Bu videomuzda Xiaomi'nin üç ayrı lambasını inceledik. Üçünün ortak özelliği ise daha az enerji tüketimi, portatif olarak kullanım kolaylığı sağlamaları ve renk sıcaklıklarının geniş olması, kişiye özel hale gelebilmeleri. Evinize ve ofisinize şık tasarımıyla görüntü olarak da güzellik katıyorlar. Xiaomi'nin aydınlatma kategorisinden farklı lambaları da önceki videolarımızda incelemiştik. Yukarıdaki linkten o videolara da ulaşabilirsiniz. Siz bu lambaları nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda yazmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.